Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarın C diskinin nasıl temizlendiğini ve sıfırlandığını göstereceğiz. Dikkatlice izleyin. Kanala abone ve like olmayı unutmayın. Başlayalım videomuza. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar C diski derken yani e, buraya girmiyoruz. Yani bunu sonra yapacağız. Ctrl R basıyor, Windows R'ye basıyoruz ve gördüğünüz gibi yüz faiz temp yüz faiz yapıyoruz ve tamamı vuruyoruz. Yani başka hiçbir şeye, yani bunları silmede hiçbir sıkıntı olamaz. Yani yok. Yorumlarda da bilmediğiniz sorular varsa söylerseniz. Şunu gördüğünüz gibi sile basıyoruz ve gördüğünüz gibi yeniden dene diyor. Yani yani silinmeyen bir şeyle silinmeyecek. Ben yeterince sildim. Yani şurası bu kadarı böyle geçmişti. Buradan aşağı böyle inmişti. Şunu yaptıktan sonra ise yine Windows R tuşuna basıyoruz ve temp yazıyoruz. Temp yazdıktan sonra gördüğünüz gibi ne kadar silmişim? İki tane bir şey kalmış. Şunları bir bir silerse siler. Yani silmezse yani hiçbir sorun yok. Yani çok silmişim zaten ben. Hep sıfırlamışım. Bunu yaptıktan sonra ise alan sıfırlanır ve bildiğiniz gibi şu şimdi ben yirmi bir nokta bir gigabayt boş alanım kalmış. Yani bunu yaparken bilgisayar sorunu çözülüyor ve bilgisayarı format atmaya bile ihtiyaç kalmıyor. Ve şuradan hepsini yaptıktan sonra ise en iyi ve en net ayarın C diskine giriyoruz ve burada özelliklere basıyoruz ve burada gördüğünüz gibi diski temizle var ve ben sürekli temizlediğim için yani bana o kadar da temizleme şansı istememiş. Yani şurada gördüğünüz gibi ne varsa onu tıklıyoruz. Yani hiç burada kendi bildiğimiz gibi yani hiçbir şey yapmıyoruz. Ve sistem dosyalarını temizle ve gördüğünüz gibi bende ha, bir dakika. Ve gördüğünüz gibi bende C diski temizleniyor ve bu işlem birkaç dakika sürebiliyor diyor. Diski temizledikten sonra ise arkadaşlar bilgisayarın çok iyi ve bak rahat kullandığınızdan emin olacaksınız. Bu birkaç dakika sürebilir diyor. Yani bir sıkıntı yok. Yani gördüğünüz gibi yenileniyor ve size gösterdiğimiz gibi yaparsanız yani çok memnun kalırsınız. Bak gördüğünüz gibi yine de bir tamamı vuruyoruz. Bu dosyalar kalıcı olarak silmek istediğiniz evet eminim. Disk temizleme dosyalarını makinenizde gereksiz dosyalar temizleniyor. Yani bu dosyaların hepsi gereksiz kardeşlerim. Yani hiçbiri bize lazım değil. Gördüğünüz gibi burada sistem dosyalarını sildi diyor. Ve sıfırdan yenilendiği gibi siliniyor. Gördüğünüz gibi hepsi silindi arkadaşlar. Tamama basıyoruz ve dosyaları sil yine de diyoruz. Yani gördüğünüz gibi tamama bastıkça yani çok ve gördüğünüz gibi daha da çabuk siliniyor. Ve ben bunu temizledim ve size göstermek için yaptım. Kanala abone ve like yaparsanız çok memnun olurum. Allah sizden